Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün kafayı kırdık kardeşim. Delirmemizin sonucu olarak oyuna bir miktar para yatıracağım. Buna mecburum. Bunu bana yaptırdılar.
Karta para atmayı unuttuk. Allah da kahretmesin, dur rezil olacağız.
Şimdi bildiğiniz gibi bana sürekli hızlı desteğe geç, hızlı desteğiyle oyna, hızlı deste hı hı. Ben de denemelerini yaptım ve bir desteğe karar verdim arkadaşlar. O destede bu deste oldu. Zaten bilinen kullanılan bir deste. Duvar yıkıcılı modelini kullanmak istedim. 2.8 ortalaması var. Devamlı bununla oynayacağız diye bir şey yok ama bazen cidden tryhard oynamak istediğim zaman oynayabileceğimiz bir deste olduğunu düşünüyorum. Bazı kartlarım 14 level, bazı kartlarım düşük. Bunları birlikte yükselteceğiz. Evrimlerimizi de alacağız. Yanlış anlamayın. Valkür'ü falan kullanmayacağım. Duvar yıkıcı ve fıçıyı evrimleştireceğiz. 15 seviye yapacağız arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi evrim kartlarım vesaire var ancak bunlar yetmeyecek. O yüzden para da yatırmamız gerekiyor. Bakalım bu video bize ne kadar patlayacak. O yüzden güzel bir beğeni bekliyorum sizden. Mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir destek yorumu yapıştır gelsin. Şimdi öncelikle şurada bir tane destans pazar DD'miz varmış. Vere vere Davis Gate verdi. Allah razı olsun ya. Çok gerçekten yardımcı oldu. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu Goblin fıçımızı bir 14 seviye yapalım. Çünkü buradan bize Joker kartlar da gelecek. O Joker kartlar gördüğünüz gibi 100.000'e tamamladı bizi. İki tane kartımızı 15 yapabileceğiz bu sayede. Bu da çok çok önemli. Hadi başlangıç olsun direkt. Buradan Goblin fıçısına da var verdim ve 15 seviye yaptım. Bugün herhalde 57'de oluruz gibi geliyor. 57 olursak bir sandık da oradan açacağız. O da güzel olacak. Dediğim anda direkt oldu lan. Bu kadar veriyor muymuş ya? Versin abi versin. Sandık da açalım, levelimiz yükselsin. Evrim parçası geldi üstüne. Bu da ciddi manada bizim için güzel. Ve şövalyeye geldi. Ya şövalyeyi de yükseltmeyi düşünüyordum. Evrimleşmek istiyordum ama şu anlık değil tabi. Şöyle prensesimi yükseltiyorum arkadaşlar. 13 seviye oldu. Daha sonrasında Joker kartlarımı buna da 11 tanesini bastım ve prensesi de 14 seviye yaptık. Şuradan buzruğunu 14 seviye, buzruğuna 100.000 altın vereceğimi hiç düşünmezdim arkadaşlar. İnanın hiç aklımdan bile geçmezdi ama hayat beni bu noktaya getirdi. Çetemiz zaten şu anda etkinlik var 15. Bu bizim için bir avantaj. İlerleyen zamanlarda 15 yaparız. Şu anda yapmamıza gerek kalmadı onu. Şöyle Goblin yıkıcılarına da veriyorum Joker kartlarımı. Yükselt diyorum. 14 seviye yapıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar benim için en önemli kartlardan bir tanesi Valkür olacak bu destede. Tanklayacağımız güçlü bir kart olması lazım. O yüzden şunu bir 15 seviye yapalım. Valkür de sevdiğimiz bir ablamız. Kendisi haşin bir kadın. Allah kocasına sabır versin. Şu anda destede 3 tane 15 seviye oldu. Şimdi bizim karar vermemiz gereken bir noktaya geldik. Çünkü bir kartımı daha 15 yapmak istiyorum bugün. Şimdi öncelikle arkadaşlar evrimlerimize de bir geçeyim. Diğer 15'lere geçmeden önce şurada Joker parçalardan bir tane Fıçıya kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 3 tane geriye bizim Joker parçamız kaldı. Bunları da şu şekilde kullanmak istiyorum arkadaşlar. Geliyorum buraya. Joker evrimleri aç. Açalım abi. Açacağız, mecbur açacağız. Şu fıçı değil mi lan? Ha. Bir tane fıçının evrimini üçlü alalım. Evet, evrim parçalarımızı aldık ve şöyle yıldız seviyelerini de basalım. Kartımızda duvar yıkıcılar arkadaşlar. 2 tane de buradan alacağım. Hatta 2 tane almama gerek yok lan. Bir tane almam yetiyor benim. Doğru. Bir tane almam yetiyordur. Bunu da bir tanesini aldık arkadaşlar. 3 tane joker parça buradan geldi. Tekrardan şuraya bir dönüyorum. Şöyle duvar yıkıcılarda joker 3 tane parçayı basacağız. Bunu da joker parçamızda güzel bir şekilde kullanmış olacağız. Verimli kullanmış olacağız. Hayır, işin garibi de şu arkadaşlar. Bende bir sürü evrim eksik. Ama bu destede 1, 2, 3, 4, 5 tane evrimimiz oluyor yani. 5 tane evrimin oldu. Hatta bu durumda zaten 6 tane evrimin kullanabileceği bir deste. O yüzden farklı kombinasyonlarda yapılabilir yani. Atıyorum yarın öbür gün duvar yıkıcı yerine Dark Goblin'de evrimini kullanabiliriz. Bu da bizim için önemli bir şey olacak. Şimdi Joker kart da almamız gerekecek arkadaşlar. Ben bunun için de maalesef 339 TL'yi de domalıyorum. 50.000 Joker kartımızı aldık. Dönüyorum buraya. Prensese mi Dart'a mı basayım diye düşündüm ama sanki Dart bir tık daha ağır basıyor arkadaşlar. O yüzden şöyle Dark Goblin'e de, ben buna bu arada Dark diyorum genelde. Yanlış anlamayın. Dart olduğunu biliyorum ama dilim öyle gidiyor. Niye bilmiyorum. Dark diyesim geliyor. Hani kara bir Goblin. Böyle şu yıldız seviyelerini falan da yükseltelim arkadaşlar. Şekilli gözüksünler. Madem bu kadar uğraştık parama. Oğlum ne kadar yıldız seviyesi varmış bunun da. 3 tane bastık ya. Şimdi ben böyle bırakacağım arkadaşlar bunu. Bunun sebebini de size sormak istiyorum daha doğrusu. Sizce sırada 15 yapacağımız kart prenses mi olsun yoksa duvar yıkıcılar mı olsun? İkisini birden şu anda yapamayacağım. Yani buna 700 lira para da vermek istemiyorum. Diğer videoda sizin dediğiniz kartı yine 15 seviye yaparız, öyle devam ederiz. Şimdi bu haliyle bir desteği deneyelim. Yani arkadaşlar destemiz artık bir namet destesi diyebiliriz. Maalesef bunu diyebiliriz ve bu kafada olmamız lazım. Bu şekilde düşünmemiz lazım ve bizim bu şekilde hareket etmemiz lazım. Şöyle valkürü attım buraya da. İyi mi yaptık kötü mü yaptık emin olamadım. Şöyle bir tane fıçı atacağım buraya. Bir tane de şöyle bir prenses atalım. Neyi var görelim. Valkür attı. Okey. Güzel hasar verdiğimizi düşünüyorum. Acaba bir tane daha atar mı? O oklarını kullanması bizim için gayet güzel arkadaşlar. Çünkü Dart Goblin'imiz var. Şöyle bir de topla şunu çekelim. Şöyle bir tane buzru yapalım. Bence burayı böyle savunuruz gibi geliyor ya. Bir tane vurur mu belki? Bir tane vurur. Ona ne atacaksın?
Okey, onu da kullandım. Şöyle hemen yine bir fıçıyla darlayayım ben. Adama fırsat çok vermeyelim. Oo, fişekçisi de varmış. Okey, okey. Şimdi bunu neyle savunmak lazım? Şöyle ana kuleyi açtırabiliriz aslında. Domuz bininci oynuyor çünkü bizim işimize yarar bu durum. Ama nasıl ya? Abi nasıl o kulenin menzilinden çıktı? Gerçekten şans, şans. Adam şanslı bir adammış. Şöyle bir prensesle yine bir iki tane kışkırtıcı vuruşlar atalım. Maalesef böyle oynamak zorundayım arkadaşlar. Yani yapacağımız çok bir şey yok. Şöyle Dark Goblin'i soldan attım. Şuraya bir tane Valkür'ü yapıştıracağım. Tamam. Şöyle de bir tane topumuzu attık. Bence burayı gayet güzel savunduk arkadaşlar. Şöyle bir tane fıçı atalım. Bir iki tane vururuz. Güzel. Oklarını harcaması bizim işimize geliyor. Şöyle hemen prensesle yine bir iki tane darlayacağım. Güzel. Bir tane daha vurur musun lan? Ah be oğlum, ah be oğlum. Şöyle bir buzruyla şunları bir çekelim. Şu an gayet iyi ilerliyorum ha. Fena değil. Ama dur bakalım. Erken de konuşmamak lazım. Şöyle bir tane duvar yıkıcılar attım. Yerden cadıyla başladı. Vurur muyuz lan oradan? Ah be, o vursaydı çok güzel olacak. Geriden bir Dark Goblin'i attım yine. Mega şövalye mi? Şöyle bir şey yapmak zorundayım. Şöyle geriden de bir prenses. Şöyle bir yıkıcılarla şunları arkayı falan bir temizlemeye çalışalım. Tamam. Şöyle bir şey yaptım. Onu alalım. Gayet güzel abi. Şu anda gayet iyi ilerliyoruz. Tamam. Oklarını harcadı. Bu güzel bizim için. Şöyle bir duvar yıkıcılarla destekleyelim. Tersten bir çete atalım. Yani iki taraflı oynayabilirdik bu oyunu ama tek taraflı oynadık. İyi mi yaptık kötü mü yaptık bunu zaman gösterecek arkadaşlar. Şöyle bir tane top attım buraya. Aldık zaten. Gayet güzel abi. Yani teşekkürler demiyor oyunu diyor. Ya arkadaşlar hiç memnun değilim şu an bu yaptıklarımdan ama beni buna oyun mecbur bıraktı. Rakipler mecbur bıraktı. Biz de onların kurallarına göre oynamak zorundayız. Bir tane dev sandık gelmiş. Arada bunu da açalım. Belki sürpriz yapar bize bir. Aynen kanal. Sağ ol kral. Bir de normal kupa yolunda deneyelim dedim arkadaşlar. Çünkü burada da bir yandan bizim kasmamız gerekiyor. Çok fazla kasmam. 9200'e kadar çıktım. Orada bıraktık. Desteğe alıştıkça burada da oynarız diye düşünüyorum. Şöyle bir duvar yıkıcılarla başlayayım. 12 seviye güçlü madenci. Enteresan. Şöyle bir tersten bir prenses attım. Bakalım ne yapacak. Elini bir görmek lazım adamın. Şöyle bir top kuralım abi.
Tamam. Güzel bir şey yaptı ama biz de bence ya vurmasın ama nasıl vuruyor oradan ya. Şöyle bir tersten de bir fıçı attım arkadaşlar. İki taraf tutamaz diye düşündüm. Elinde ne var görelim. Güzel. Gecikmeli bir tomruk attı. Hemen arkasından bir duvar yıkıcıyla darlıyorum. Adamı bol bol darlamamız lazım. Bu destenin olayı bu. Oo, topunu da kullandı. Elinde topun olması da güzel. Güzel. Bizim için güzel. Şimdi şöyle yine geriden bir prenses atıyorum abi. Geriden bir başlayalım. Elimizde güzel kartlar var. Bu kartları güzel değerlendirmek lazım. Şöyle bir Dark Goblin'le yalandan bir hasar, pasif hasar vermeye çalışacağım. Şöyle bir top attım oraya. Tamam. O domuz binicisi vuramaz gibi geliyor bana. Şöyle bir de ana kule açarsak mis gibi olacak burası. Aynen öyle bak. Ana kuleyi de açtık. Harika oldu burası. Şöyle bir tane duvar yıkıcılar attım. Bir tane fıçı attım. Güzel. Güzel. Bir tanesini patlattık abi. Şöyle hemen bir prensesle darlamaya devam edelim adamı. Bence deliriyordur şu anda ya. Yani ben olsam ki çok fazla yaşadım bu olayı, delirirdim. Şöyle bir ortaya doğru çektim. Özellik basarsa da bizim işimize geliyor. Şöyle buzuru attım sol tarafa doğru. Sağda bir duvar yıkıcılar. İki tarafı da tutmaya çalıştım bir. Tamam, onu kurdun. Harikasın sen. Şöyle bir Dark Goblin'i, şöyle bir top. Şuraya bir valkür attım. Arkadaki fişekçiyi alalım. Zaten o bize bir şey yapamayacak. Şöyle bir fıçıyı attım. Ana fıçıyı sola doğru attım arkadaşlar. Tomruğu çünkü sağa kullanacağından emindik birazcık. Evet, güzel. Görmüş olduğunuz gibi iki taraflı hasar vermiş olduk. Şöyle bir tane de buzruyla onu tuttum. Vallahi adam şu anda bence biraz çaresiz kalıyor arkadaşlar. Yalan yok ama yapacak da çok bir şey yok. Şöyle bir duvar yıkıcı, şöyle bir çete attım. İki taraflı gitmeye devam. Adam bırakmış olabilir. Galiba bıraktı. Rakibi pes de ettirdik arkadaşlar. Yani bu yaptıklarıma inanamıyorum. Demek ki benim içimde bir namert yatıyormuş. Hani açı açık ya da şöyle düşünün. Düşmanınız var, rakibiniz var ve o kadar fazla aynı şeyleri gördünüz ki ondan kahpelikleri. Kahpeliğe alıştınız ve çözdünüz onun kahpeli taktiklerini gibi de düşünebilirsiniz. Ama iki türlü de bizim işimize geliyor bu durum. 2'de 2 attık. Maçlarda göstereyim sizlere. Şuradan bir tane şöyle flama geldi. Teşekkürler. Ver artık. Tamam. Taşımız var. Taşını toprağını yerim. Şöyle maçlarda göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 2'de 2 zaten. 5 dakikada 2 tane win aldık. Nasıl oldu ben de bunu anlamadım. Bu videoluk bu kadar olsun. Umarım hoşunuza giden eğlenceli video olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazlasını isterseniz yorumlara yazın. Fikirlerinizi de bekliyorum. Hem deste hakkında hem de sıradaki 15 seviye kartımız hangisi olsun. Valla bastık birazcık parayı. Umarım video hoşunuza gitmiştir de ve beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu ne amına koyayım? Bu ne? Nasıl bir saçma bir... Bu ne? İzci sözümü veriyorum. Bu ne? Neyin hareketi bu ya?